yetmişli yıllarda Amerika'da ortaya çıkan ve Türkiye'de robot dansı olarak da bilinen dansın orijinal adı nedir? A. Çem, B. Animato, C. Popping.
yetmişli yıllarda Amerika, Amerika danslarla aram pek iyi değildir aslında. Yapmak istediğim hobilerimden biri aslında ama şu anda yapmadım. Amerika'da ortada çıkıyor olması popping'e biraz yönlendiriyor beni. Animato daha çok Japonca gibi bir anlama geliyor gibi hissettirdi bana. Ee, Cham'den hiç emin değilim o yüzden. Yani popping'in pop'la bir bağlantısı varsa üzebilir o aslında. Robot dans çünkü pop'la pek ilgili olduğunu düşünmüyorum. Ee, ben Cham'le popping arasında kaldım. Çünkü e, yani animato, hayır Japonca kesin yani anime karakterlerini biraz andırıyor bana. Cham birazcık şaşırtıyor. Ondan emin değilim birazcık ama. Amerika yetmişli yıllar. yetmişli yıllar zaten benim bildiğim pop, Türk popu en azından seksen doksanları dinliyorum genellikle. Biz de Amerika'da da yetmişlerde olur daha erken diye düşünüyorum. C popping onaylıyorum.
Hmm, hızlı bir karar ve hızlı bir onay geldi. Bakalım popping doğru cevap mı?